Bu halin ne? Yatıyordunuz değil mi?
Hayır, çalışıyordum.
Ne yapmaya çalışıyordun ha? Söyle çabuk, ne yapmaya?
Anlatmaya çalışıyordum, anlatmaya çalışıyordum.
Ne yapmaya çalışıyordun?
Hey!
Abdi! Geliyor musun, geleyim mi?
Şey, oda hizmetçisi geldi de!
Ne? Ben mi oda hizmetçisiyim?
Bağırma, dur yavaş! Ah! Parmağım dur, yapma! E, beni yapmaya, şey yatağı yapmaya geldi de! Çık dışarı ne olur, duyacak! Oh!
Lüzum yok canım, yatağı ben açarım.
E, geliyorum canım! Çık ne olur, çık dışarı be!
Hı hı.
E, yemek ısmarlayayım mı sana? Ha? E,
Aç değilim. Gel.
gelemem. Uf, uf be, uf be! Oh kafam! Bak Canikom, konuşmamız lazım seninle.
Olur. Konuşalım. Konuşalım ama yatakta.
Yatakta olmaz. Ayakta. Eh, sus! Ne olur sus, duyacak! Yani duyacaklar! Ya bağırma ne olur! Sus! Aa! Sus! Sus geldim.
Ne? Elbiselerinle mi?
Evet, böylesi daha rahat.
Hadi hayatım, hadi hayatım, çıkar şu elbiseleri artık.
Yapma, yapma, yapma! Yapma Azra, fena alıyorum! Azra yerim ha!
Ah, ah, ah!
Dur!
Ah, canım, ah!
Eyvah! Eyvah, basıldık! Dur, kapıyı açayım, bir dakika!
Nereye? Dur canım, açma!
Dur, bırak beni, kapı çalıyor, boğulacağım, çek kolunu!
Dur diyorum sana!
Ya bıraksana beni! Allah Allah!
Bana bak, sakın bir daha kapıyı yüzüme kapama! Aa!
Ha?
Aa! Aa! Senin dudakların boya içinde! Ceketin de yok! Öptün onu değil mi?
Hayır, o beni öptü zorla! Yalvarırım, beş dakika mühlet ver bana, ha?
Beş dakika mı? Hayır!
Aman yarabbim! Ha?
Hayır, dört dakika!
Dört dakika mı?
Evet!
Dört dakika, dört dakikaymış. Dört dakikada ne olur ki? Dört dakika yeter mi bu iş için?
Bu sefer kim geldi canım?
Ee, garson yemek isteyip istemediğimizi soruyor.
Artık yeter! Ne halin varsa gör, artık yeter!
Bak, beni anlamak istemiyorsun Melike.
Anlayacağım kadarını anladım ben.
Yapma!
Yeni karın mübarek olsun, ben çocuklarımın yanına dönüyorum. Hoşça kal!
Ne olur bana bir fırsat ver, ne olur sus.
Bundan daha iyi fırsat olur mu? Hoşça kal dedik damat bey!
Ah, Melike, Melike bak dinle beni.
Hayatım neredesin?
Allah'ım sen kuvvet ver. yüz yirmi sekiz lütfen.
Efendim?
Çok üzgünüm Azra, çok önemli bir iş için hemen İstanbul'a dönmem gerekiyor.
Of! Eğer gidersen her şey biter Abdi, anlıyor musun? Her şey! Hem daha başlamadan!
Ne olmuş, nesi var bu adamın?
Aile faciası. Karısıyla kavga etmiş. Burası otellikten çıktı, tımarhaneye döndü.
Size bir şey söylemek istiyorum.
Gene bir gelen mi var?
Hayır, hayır! Ne olur bir dakika dinle! Hayır! Yalvarıyorum.